Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle puzzle yapıyoruz. İkinci versiyondayız. Ee, aslında ikinci bölümde bunu yapacaktık. Bunu. Ay bunu. Bunu. Ee, o yüzden e, bununla bunu yapacağız. İlk bunu. Bunu yapacağız. Sonra bunu. Zaten bunu yapmıştık. Baksana. Çok güzel ya. Neyse arkadaşlar. Yapmaya başlıyoruz. Neyse düştü biraz. Şimdi yapıyoruz. Hmm. Yapamıyoruz. Yapıyoruz, yapamıyoruz. Hangisi acaba? İkisinden biri. Adamın gözü. Oh. Yapıyoruz. Yaptım. Neyse. Şunu düzelim. Göremiyorum o yüzden. Aslında bu en kolayı. Ama en büyük. Yapıyorum şimdi. Ama e, şunları yıldız tarafından düzeltiyorum. Göremiyorum çünkü. Düz tarafını. E, bunun gözü yok. Neyse buldum gözünü. Gözünün yarısı yok. Ee, arkadaşlar gözünün yarısı yok. Gözünün yarısı yok. Bu ne? Bu ne? Bu mu? Tamam. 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 Bu değil. Böyle de değil. Tamam. Arkadaşlar olmuyor da dur. Bu buranın. Hemen yapmaya başladık. O yüzden e, hepsini de yapabiliriz ya. İki ve üçüncü bölüm. Bu. Neyse arkadaşlar. Şimdi hmm, Nerede lan? Ben kör oldum bugün. Yok. Saçın yorusu yok. Arkadaşlar saçın yarısını görebiliyor musunuz? Şöyle. Herhalde şu ya. Bu herhalde. Bu. Bir bakalım oluyor mu diye taktım. Şimdi biz galiba yalnız kameraman tutmuyoruz. Neyse arkadaşlar. Ee, bulmaya çalışıyorum. Şu bu. Yeah. Taktım. Şimdi böyle oldu. Böyle oldu. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone abone, like, yorum yazmayı unutmayın. Yani biz burada ne yapıyoruz? Siz şey yapıyorsunuz. Biz sizin için video atıyoruz. Ee, siz abone olmuyorsunuz. Boş boş izliyorsunuz. Neyse. Bir dakika. Kutuya bakmam lazım.
Bende de biraz yok.
Kız olması lazımdır. Yok. Burada yok ki. Bu, bu değil. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bulamıyorum ya. Yok. Yok. Bir tane.
Miyav. Neyse arkadaşlar. Ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi e, e, bir dakika. Bak şu kadar yaptım tek başıma. Şöyle şu kadar. Şimdi arkadaşlar tekrar durduracağım. E, yapmaya başlayacağım. E, biraz işimiz var telefondan. O yüzden durduracağım. Biraz da o yüzden şimdi göstereyim. Böyle. Şimdi. Bay bay. Arkadaşlar şimdi bitirdim hepsini tek başıma. Arkadaşlar şimdi babamın telefonu vermem lazım. İşi varmış. Yani biraz şey yapacağım ama yapamadık. Şunu. Bunu yapamadık. Bunu yaptık. Ee, şimdi babam çağırıyor beni. Neyse. Bay bay. Lan arkadaşlar şunu yapıyoruz. Bay bay. Bitti.